Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği yürüyüşteyiz. Evet, bugün doğa yürüyüşünde Galgamaç Şelalesi'ne doğru yürüyüşümüz devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi muhteşem doğasıyla yürüyüşün bir bölümünü tamamladık. Buradan sonra ikinci etap oldu.
Vallahi ya.
Ha, çakma olan var mı yanında ya? Ha, varmış.
Lan ya.
Kurabiye poğaça olup da taşıyamayan varsa poğaça yemek karşılığında taşıyabilir.
Sen mi geldin ne? Yok. Hadi Gökhan Usta bak.
Çantanın içindekilerle yarı yarıya.
Ercan kestirmeden gidelim. Şelale gidelim hafızımız.
Müsün hocam.
Hayır.
on beş dakika yürüdükten sonra karşımıza çıkan manzara.
Gidiyorum Orhan. Ha?
Bir insanın zor geçebileceği alanlarda yürüyüşümüz devam ediyor. Doğa güzel.
Şey kalmamış gibi geliyor.
Mesafe yaklaştıkça su sesi de gelmeye başladı. Serinliği de gelmeye başladı. Bizimle beraber Futbol İl Tesis Komitesi Başkanımız Ali Kazancı da yürüyor. Ali abi.
Yürüyüşümüz devam ediyor. Son mola yerindeyiz. Daha yolumuz var. Devam edeceğiz. Şelalenin üst tarafındayız. Birazdan aşağı ineceğiz. E, zorlu yolları geçtik. Bayağı bir yürüyüşten sonra e, Galyamaç Şelalesi'ne geldik. İşte Galyamaç Şelalesi. İleri doğru gideceğiz. İşte doğa yürüyüşümüzün sonu Galyamaç Şelalesi, doğal güzellik Kahramanmaraş. Sadece ön taraftan ibaret değil e, Galyamaç Şelalesi. İşte buradan da böyle devam ediyor. Doğa severler uzun bir yol yürüdüler. O zorlu yoldan sonra da bu güzellikle karşılaştılar. İşte gördüğünüz gibi.